Sungurlu'yu özledim. Düşlerimi hayaliyle süsledim. Hasretini yüreğimde besledim. Çorum, Çorum, can Çorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Hemşehrilerimiz Ankara başkentte Çorum Tanıtım Günleri dolayısıyla sergiler açıldı. Sayın Kaymakamımız Sungurlu'muzu en iyi şekilde burada temsil ettiğine inanıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir kalabalık var. Sayın Kaymakamım, değerlendirir misiniz? İki gündür buradasınız. Nasıl?
Büyük bir ilgiyle karşılanıyoruz. Ee, öncelikle protokol mensuplarımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Sağlık Bakanımız, Gençlik Spor Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız, e, Anayasa Mahkemesi üyelerimiz, Uyuşmazlık e, Mahkemesi Başkan ve üyelerimiz geldiler. Daha pek çok milletvekillerimiz geldiler. Protokol mensuplarımız da dahil bütün misafirlerimiz öncelikle Sungurlu Kaymakamlık ve Belediyemizin e, standlarını çok beğendiklerini ifade ettiler. Bundan biz mutlu olduk. Tabii bizim bir temamız vardı. Ee, Sungurlu'nun neyini öne çıkaralım diye konuştuğumuz zaman o toplantılarda hatırlarsanız Sungurlu'nun ne kadar tarihi ve köklü bir ilçe olduğunu öne çıkarmayı, temamızın dünden bugüne Sungurlu e, olması konusunda hemfikir olmuştuk. Tema üzerinde bir e, stand oluşturduk. Özellikle eski e, Anadolu yaşamından, Anadolu'nun çileli yaşamından e, eserler, eski e, eşyalar ve benzeri bunları burada sergiledik ve e, misafirlerimizi aslında küçük bir tarih yolculuğuna çıkarıyoruz. Önce geçmişlerini hatırlıyorlar, ondan sonra modern Sungurlu'ya doğru yürüyorlar ve modern Sungurlu'da da tarımından sanayine yeni Sungurlu'nun yüzünü de görme fırsatı buluyorlar. Ve o nedenle de gerçekten değişik, pek e, alışılmamış bir standla karşı karşıyalar. Sungurlu Belediye'mizin standı da kaymakamlığımızla aynı entegrasyon içerisinde. Onlar da aynı konsepti devam ettiriyorlar. Ve hemen e, Çorum Tanıtım Günleri'nin girişine e, konuşlanmış durumdayız.
Evet, o yönden de sizi tebrik ederiz.
Evet, tam en öndeyiz.
Tam en öndesiniz.
Dolayısıyla e, bu da Sungurlu'nun şanına, büyüklüğüne yakışır oldu. E, biz misafirlerimizin ilgisinden çok memnunuz. Gelmeyen misafirlerimizi de pazar akşamına kadar bekliyoruz. Sadece tabii ki Çorumlular, Sungurlular değil, Ankaralılara da Çorum'u tanıtma fırsatıdır bu. Bunu da en iyi değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, hemen bu arada bir hanımefendiyi alalım. Sayın Kaymakam Bey, hanımefendiyle tanıştık, çok memnun olduğunu ama Samsunlu. Hayır, ilçe kaymakamımız bu Yani gerçekten
Bu tema biraz tarihimize, Sungurlu Anadolu hayatına biraz daha vurgu yapmak istedik.
Sungurlu hemşehrilerimiz Ankara başkenti Çorum Tanıtım Günleri dolayısıyla bu sergimiz açıldı. Sayın Başkanım, mükemmel bir gerçekten güzel bir yerde sergilemişsiniz. Bugünle ilgili görüşlerinizi alalım.
Bugün e, bizim için çok önemli. Özellikle Perşembeden bugüne ve yarın e, büyük bir önem arz etmekte. Çünkü özellikle Ankara'daki yaşayan e, Çorumlu, Çorum sevdalısı olan kardeşlerimizin yıllardır olan bir özlemini burada gidermiş oluyoruz inşallah. Ee, biz buraya bir ay öncesinde hazırlanmaya başladık. Arkadaşlarımız sağ olsunlar büyük bir özveriyle hazırlık yaptılar. Özellikle Kaymakamlığımız, e, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Müdürlüğümüz, yani Sungurlu'daki e, tüm resmi kurumlarımız, sivil toplum örgütlerimiz el birliğiyle omuz omuza e, bir e, çalışma sergiledik. Sonuçta da e, siz de gezdiniz zannediyorum, e, standları gördünüz. Biz Sungurlu'nun yüzünü ak etmek için elimizden geleni el birliğiyle yaptık. Ve inanıyorum ki e, Çorum günlerinde, Çorum tanıtım günlerinde Sungurlu olarak hem Sungurlu insanları mutlu etmek adına, hem onları Ankara'ya tanıtmak, duyurmak adına, hem Sungurlu'muzu tanıtmak, duyurmak adına elimizden geleni yaptığımız kanaatindeyim. Takdir tamamen vatandaşımızın, sizlerin.
Sayın Başkanım,
Sizler de gördünüz, bilmiyorum nasıl değerlendirirsiniz.
gerçekten e, Sungurlu Kaymakamlığı, Sungurlu Belediye birbirini tamamlıyor ve girişin tam karşısında en güzel yerinde standlarında dolaştık. Bunun içinde Çorum Valiliği falan da dahil olmak üzere diğer belediyelerin standlarında dolaştık. Ama Sungurlu apayrı bir stand olmuş. Gerçekten biz de Sungurlu halkı olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Sungurlu'muzu Ankara merkezde en güzel şekilde temsil ettiğinizden dolayı çok sağ olun.
Bizim e, biliyorsunuz ki bizim felsefemiz, felsefemiz e, yaptığımız işi bir sefer yapmak ve en iyisini yapmak. Burada da e, o felsefeden taviz vermeden yaptığımız işi bir sefer yapalım ve en iyisini yapalım düşüncesiyle hareket ettik. Ve inanıyorum ki bu Çorum günlerinde biz üstümüze düşeni fazlasıyla yaptık. Şimdi sıra bizim vatandaşımızda, bizi burada yalnız bırakmama adına gelip görmelerinde. Ben bütün Çorum sevdalısı, özellikle Sungurlu hemşerilerimi bu standlarda, burada verilen hizmeti, e, hazırlanan standları gelip görmelerini özellikle istirham ediyorum, rica ediyorum. E, gelen herkesin de başımızın üstünde yeri var. Misafir etmekten onur ve şeref duyarız. Hem şahsım adına hem Sungurlu'm adına.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bir de dikkatimi çeken bir şey oldu. Sungurluların, Çorumların haricinde Ankaralılar, işte Samsunlular, diğer şehirlerden de çok ilgi var standlarımıza.
Evet. Büyük bir ilgi var.
Yani gerçekten
Özellikle özellikle bizim standlarımıza sadece Çorumlular değil, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'nin değişik illerinden büyük bir talep var. Bunun sebebi de özellikle biz geçmişten günümüze insanımızın yaşantısını, hayatını, geçmişte çekilen zorlukları ve sıkıntıları taşıyabilmekte. Amacımız buydu. Bunu da taşıdığımız kanaatindeyiz. Bizim bu organizasyonumuza katkı veren, destek veren, emeğini bizden esirgemeyen herkese şükranlarımı sunuyorum. Çünkü onların sayesinde e, diğer illerden gelen insanları da burada toplama ve bu güzellikleri onlarla paylaşma şansımız oldu.
çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.